Şimdi arkadaşlar aracımızı modifiye edeceğiz ama bunun için tabii ki de modifiyeciye gitmeyeceğiz. Mod üzerinden modifiye edeceğiz aracımızı. Şimdi öncelikle aracımıza bir binelim. Modumuzu öncelikle aktif etmemiz gerekiyor. R3, L3'e basıyoruz, yani joysticklerin ikisini aynı anda. Buradan mod menüye geliyoruz. Şunu Insanity U aktif hale getiriyoruz. Aktif hale getirdikten sonra sol aşağı tuşa basacakmışız. Yön tuşlarında sol ve aşağı tuşa bastık. Evet, gördüğünüz gibi araç menümüz açıldı. Buradan Vehicle Options'a gelelim. Vehicle Stoner'a geliyoruz. Speed metreler var arkadaşlar. İki tane çok güzel araç hızlarını açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir de bu var. Yani iki tane. İkisini de kullanabilirsiniz. Güzellerdir. Ben belirteyim size, aşırı güzeller. Bu arada radyo açık mı? Bu da aracımızı zıplatmamıza yarıyor. Oh, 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 atlamadan atlar, senin aşk macerasında. <laughs> Güzel güzel. Bu da aracımızı <laughs> sarsını yapmamızı sağlıyor. Güzel.
Yup, you're on the list. Come early and I'll save a VIP table for you.
Aracı biraz eskitiyor. Farları da bu arada değişiyor. Far renkleri de. Neon'a dönüşüyor ama araç tabii eski. Ama far renkleri aşırı güzel oluyor. Nedenini bilmediğim bir şey de güzel oluyor. Bir de mod içerisinde, mesela bu mod içerisinde Vehicle'a geldiğinizde arkadaşlar bu speed'i eğer açarsanız off diye ona getirirsiniz, hızlanır. Araç en son süratte hızlanır. Ama bunu ground'ı air yaparsanız uçmaya başlar araç. Mesela deneyelim. Gördüğünüz gibi uçmaya başladı aracımız. Uçabilirsiniz. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Amanım nerede kaldı baba çarşafı? Pardon, oh! Yüce baba nasıl takla attı lan o öyle?
Dostum. Çek git oradan.
I won the Golden Glove in high school. You fucking fucker!
O. Recep ne yapıyorsun dostum? İn lan aşağıya.
Damn it!
Ha, polisler beni arıyor. Polis beni arıyor. Bana hesap soruyor. Ben sormadım diyorum. Ay. Tamam abi, arabacınızı.
LSPD, stand down!
Arabanı kan ettim, özür dilerim. Bir şey almayacak. Şimdi şu araçtan şu araca atlayacağız.
Get down on the ground!
Ananı.